Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft P e, yeni çıkan sürümü e, sıfır nokta on iki nokta bir. Bunda Survivor serisi açacağız. Bir dakika. <clears throat> Adını Türkay yapayım. Survivor denemez. Bu arada burada açlık var. Yemek yemeği var. Oyun daha güzel. Kısalım abi. Sonra benim sesim gelmiyor. Orada az önce bir kapı ses duyduysanız özür dilerim. Ya ben böyle videolarda konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Ama bunun linkini belki çoğunuz istersiniz. Linkini şey yapacağım. Mesela on like. Aynen. Bu videonun sınırı on like olsun. on like geçince ben size paylaşacağım. Videonun uzunluğu on beş dakika olacak. İşte öyle. Konuşmaya bir şey bulamadım. Ben de bunları söyleyeyim dedim. Bu benim ilk videom. O yüzden. Bunları tamam. Bunları şuraya koyalım. Bir tane altı, bir tane iki tane yaptım da neyse. Artık yaptım yani. Tamam. Arkadaşlar şu an ilk şu anda benim envanterimde Stick'in olduğu yere çok zor geçiyor. O yüzden oraya geçerken biraz sıkıntı olabilir. Bunları başka ne videolar gelir? Arkadaşlar ben F N A F dört yükledim. Çekebilirim. F N A F iki ve F N A F bir var. F N A F üçten pek hoşlanmadım. Yani sevmedim açıkçası. Diğerleri gibi güzel olmamış. Ama F N A F dört harika yani. Zaten siz izlemişsinizdir de. Bu Android sürüm. Bu arada ben Android'den çekiyorum.
Arkadaşlar şöyle bir dakika. Ben çıkayım, kaç tane oldu? On tane. Ee, ayarlardan hani ben şu an keskin şuraya e, eski zıplama yerine hızlıca çift tıkladığımızda eğiliyor. Yani yavaş yürüyor. Bu arada şöyle vardı yani bilgisayarda düşmüyor. Burada mesela kalktığımızda da düşmüyor. Oha, bu ne lan? Neyse. Creative'deyken buna çift basınca uçuyor. Buna çift koşuyor. Ben böyle koşmayı seviyorum. E, güzel. Bir de bu modda oynayalım. Neyse. <clears throat> Bir tane daha chest yapayım. Sonra da yapalım. Bak tamam. Şuraya küreğimizi alalım. Küreği alamadım. Hı. Küreği alalım. Niye koymuyor? Şöyle bir sıkıntı var Minecraft oyunlarında, çok yani bilgisayarda yok ama hmm, tablet ve telefonda oluyor bu. Çok uzaktan biliyorsun. Hani o kötülüğü var. Onu düzeltmemişlerdi. Şunu alalım mı? Hmm. Arkadaşlar biliyorum benim sesim biraz video yapıyor ya. O niye bilmiyorum. Benim arkadaşlarım da video hem de mikrofonsuz. Onların sesi harika geliyor ama benimkiler kötü geliyor. Herhalde benim sesimde bir şey var. Onun nedenini söylerseniz sevinirim. Yani ne yapmam gerektiğini falan. Alanı düzleştirelim. Ya Mobizen çok kötü. Yani kullanmayın de kötü. Çoğu videoyu kaydetmiyor. Büyük oluyorum. Hii, benim düzenim vardı, ona göre yapmadım. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Yok yapmam. Vallahi. Aa, yapmam. Neyse. Ya böyle yapayım. Ne kaybederim ki? Yanlış. Sevdiğim bir ev türü var. Yani basit, kolay. Anladınız mı? İlk aşamalarda yapılabilecek bir ev. Şuraya koy, şöyle yap, şöyle yap, şuraya koy. Tamam. Zıplama tuşunu alışmışım. Bir tane kapı yapalım.
Arkadaşlar oyun çok güzel hani. Büyü masası falan var. O işlere girebileceğiz artık. Hani eski... Aha bakın basmıyor mesela. Ben şu an basıyorum. Yani eski Minecraft'ta büyü masası diye bir şey yoktu. Örs yoktu mesela. Örnek veriyorum. Onlar gelmiş. Oyun daha böyle kapsamlı. Artık yani. Bunları koyma. Ay mob üzerine bas. Bu arada altı dakika olmuş. Aynen. Bana ne gel? Heh, kum. Doğru. Kum kazalım biraz. Evi bugün bitireceğim. Ev ama bir dakika, ben niye karnım hiç acıkmıyor? Zorluk. Hayır. Bu arada arkadaşlar boyunca kesinlikle zorluğu düşürmek üzere. Bir şeyim yok amacım. Kaç tane cam gerekiyor? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Burayı saydım mı? Saydım. otuz iki tane. on tane var. Hemen bir kürek yapalım. Kürek. Heh. Aha karnım tamam. Tamam, karnım acıktı, çok güzel. Ama hakikaten yani bana göre harika. Bak hani neydi onun adı? Alttaki bilmem ne barı. İşte o, ne deniyorsa artık. O harika. Son geldim şey yaptım. Bu bölümü evi yapabilirim. Belki ev yapmaya bile sürmez de. O kadar sanmıyorum. Bir yerim mağara olsa çok güzel olurdu. Ben biraz yirmi beş otuz tane taş kazayım. Uf.
Ve sekiz tane kazayım. Ben taş eşyaları yapayım. Arkadaşlar oyun dışında oynayayım mı? Bunu size soruyorum. Yani oyna dersiniz, belki oynama dersiniz. Hani siz de her şeyi görmek istersiniz. Onu ben bilemem. O yüzden evet, tıklamıyor şu an kılıcı. Kılıcı hemen şu. Aha. Oha ya abi, benim telefonumdan mı sıkıntı? Herkes de böyle alıyor. Arkadaşlarımda da var hani. Ah. Zıplama tutu sandım. Aha, pişecek bir şey yok. Bunlar pişiyor mu? Ya, neyse odun kasıp gelmek. Ya abi konuşmayınca işim rahat etmiyor ama konuşma ya bir şey bulamıyorum hani. Anlıyor musunuz? Tabii ki anlıyorsunuz yani. Niye tahta çevirdim? Ya ben bunu yakmak için yakacaktım, kömür yapacaktım. Gittim tahtaya çevirdim değil mi? Heh, işte zorluk başlıyor şimdi. Evet, ilk bölümden yatağımız olmazsa böyle şeyler. İşte erkenden koyun bulacağım aslında Minecraft serisinde. Çekiyorum abi. İlk işim. İlk değil ama ilk işin kesinlikle odun yani. Ağaç kazmak. İkincisi bence koyun bulmak abi, çok önemli çünkü. Bir var şunu buldum. Karnım da acıkıyor ha. Sonuna kadar ben ne yapsam? Yani bak evime de girebiliyorlar hemen camlar. Buradan. Arkadaşlar bu bölüm bilemem ama yani kimse bilemez ama on beş bölümlük olabilir bu arada yemek. O büyüsün, yiyelim onu kızartıp. Aa, burada mağara varmış. Var. Aa, mağara değilmiş o. İşte bu bölüm yani ben bilemem ama on on beş bölümlük olabilir yani. Aha. Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışacağım. Oha, koşuyor mu lan bunlar? Oy, arkamdan bir şey doğdu. Oh. Doyuyordu lan. Ay, hala doyuyor.
Korktum. Bunu bir hemen bir şey gelecek şimdi. Şimdi. Bence ben şimdi şöyle yapayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir şey açık kalsa yeter. Heh, tamam. Ve yerleri beyaz dekorasyon bile oğlum. Ay beyaz tahtayla yapsaydım. Artık yaptım. Burayı cam yapalım. Evet. Ah doğru. Üç tane vardı. Unuttum. Bir dakika abi. Kazdıkça aynı. Ee, ama olmaz. Neyse. Aklımda bir plan vardı ama yerlere baktım, yerlere abi çokmuş. Daha güzel bir ev yapar mıyız? Evet. Yani niye yapmayalım? Değil. Aa. Onunla kapışmalıyım çünkü o duvarlara da kırmalıyım. Kesin eve girdi. Yok, girmemiş. Hadi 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 hadi. Bunu çektiğim gibi YouTube'a atarım. Kaç dakika olmuş? Oo, on dört olmuş.